Herkese merhaba. Bugünkü aracımız Ford Focus Style paket aracımız iki bin on iki model. Mustafa abimizin aracı. Kendisine hayırlı olsun. Eksik olan aracımızdaki özellikleri aracımıza aktif ettik. Aracımızdaki özelliklerden bahsedeyim. Arkadaşlar aracımız full donanımlı aslında bir araç. Orta paket. Style Plus da var. Onlarda Bluetooth var ama bu araçta Bluetooth yoktu. Bluetooth montajını da yaptık aracımıza. Kilitliyorum. Cam süresini önce bir kalibre edeyim arkadaşlar. Süresini kısalttım şu an, bastım indi. Kaldırıyorum, bir kalibre olsun. Camlar kalibre oldu arkadaşlar. E, işlemden sonra kalibre gerekiyor. İndirme süresi bir saniye ay- ayarladım arkadaşlar, durdu. Ben tekrar bastım. Bastım, indi. Kaldırdım. İkinci kilit de biraz kumandamız zaten abinin ikinci kilide basıyorum. Bazı işte bu durumdan dolayı benim dediğim arkadaşlar pil biraz e, almıyor. İki ya da düğmeyi bozmuş olabilir abimiz. Bu şekilde araç arkadaşlar bir saniye düşürdüm. İndiriyorum hemen. İniyor. Kilitleyeyim arkadaşlar. Alarmı da göstereyim. Uyku moduna girdikten sonra bu aracımızda orijinal alarm var. Üstüne de çıksanız, arabayı vursanız da alarm asla devreye kolay kolay girmez. E, dört kapıdan bir tanesi kilitli kapı anahtar dışında açıldığı anda direkt kornayla dörtlü devreye giriyor. Bu da otuz saniye geçmesi gerekiyor. Uykuya girdiği anda bundan sonra gelebilecek durumda aracın e, biri tarafından açıldığını ve hırsız olduğunu düşünerekten alarmı bu şekilde devreye alıyor. Kilit açmaya bastım. Araç benim geldiğimi biliyor. Kornayı dörtlüyü durduruyor. Bir diğeri hızlanca otomatik kapı kilitlemesi var. Hızlanca otomatik kapı bu şekilde kilitleme yapar. Örnek olarak veriyorum böyle. Buradan gördüğünüz gibi kapılar açılmaz. İçerideki düğmeden basarsınız, kapılar açılır. Kişi biner, harekete geçer, tekrar kilitler kendini. Bir diğer yaptığımız işlem iki bin on dörtten sonrasında korna selamlama oluyor. Aracımızda da olmadı. Arkadaşlar aracımızda yokuş yardım desteği aktif ettik. Abimizin eşi için çok iyi olan bir durum. Bayanlar özellikle kaçırmaması için, ki biz bile arkadaşlar bazı durum oluyor. Bunu e, burun buruna gelen, yokuşta gelen bir arabayı geri geri ittirmek için hata yapmamamız lazım. Burada kullanmamız gereken bir durumda araba yardım ediyor ve çok iyi oluyor. Burada sürücü desteği için de sadece çekiş kontrol vardı. Bunu ayarladık şimdi. Gördüğünüz gibi yokuş yardım ve lastik basınç uyarı sistemi aktivasyonu yaptık. Burada kaydedi, basılı tutuyorum, kaydetti lastikleri. Artık lastiğimizi izlenme olarak e, gelmiş oldu. Buradan da göstereyim size, lastik basınç uyarı ışığımız da aktif bir şekilde yanıyor. Bir diğer yaptığımız alarm menümüz geldi buraya.
Konfor, alarm, tam koruma, azaltılmış koruma diye gelir. Bu da güzel bir özelliklerden bir tanesi de bu oldu. yüz yirmi kilometrede sesli ikaz yaptık. Acil durum, ani fren ve kaza anında dörtlü yakma olarak ekledik. Hız limitimiz yok diyor ama hız limitimizi iki yüz kırk yaptım. Cam kurulama özelliğimiz var. Camı yıkıyorum. Yıkama bitti. Kurulama için bekliyor. Rüzgar vurup da damlacıkların inmesini bekliyor. Birazdan tek atacak arkadaşlar. Bu şekilde e, kurulama yaptı. Bir diğeri kapımız açıkken, kontak açıkken kapı açık uyarımız vardı. Aracımıza ekledik. Duyuyorsanız arkadaşlar bu far, farı açık bırakayım. Kap, kontağı kapatayım. Bu far uyarısı zaten var bu arabada. Bu da kapı açık, kontak açıkken kapının açık olma uyarısı bu da. Kapatıyorum. Susuyor arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik arasından bir tanesi. Bir de Bluetooth'umuzu aktif ettik. Bunu diğer videolarımda da izleyebilirsiniz. Ee, buradan bu şekilde ses kalitesi mükemmel bir şekilde arkadaşlar aracımızdan geliyor. Birebir orijinal fabrikasyon tarzı güzel bir Bluetooth montajımızla bitiriyoruz aracımızı. Mustafa abimize de hayırlı olsun. Nasıl abi, memnun oldun mu abi?
Teşekkür ederim. Eline koluna sağlık. Teşekkür ederim. Çok güzel.
Eyvallah.
Herkese tavsiye ederim. Nasıl kardeşimi?
Eyvallah. Mustafa abimizi de mutlu ettik. Kendisine dediğim gibi hayırlı olsun. Arkadaşlar yerimiz Adana'da ve birçok ilde şube mevcuttur. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Herkese hayırlı hafta sonları arkadaşlar.